Selamun aleyküm canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün balkonumun bu kartlanmış olanlarını, kıvırcıkları toplayacağım. Yerlerine biber dikeceğim onları. Güzel gene toplayıp mis gibi tohumluk bıraktım iki tane. Gerisini toplayacağım. Hadi devam edelim kesmeye. Bu maydanozları Aziz Allah Celle Şah ezanımız okunuyor. Ezanımız bitsin, ondan sonra devam edelim inşallah.
Dinleyelim. Güzel okuyor hocamız, Allah razı olsun. Bahçe temizler gibi saksılarımın diplerini böyle temizliyorum. İçinden ne çıkacak bakalım. Balkon temizliği.
İçinden çilek çıktı. Küçücük bir dal vardı. Orman gibiydi. İçinde gözükmüyordu. Şimdi çilekleri var. Böyle iri iri de açmışlar. Canlarım benim. Aa, bir kök de orada var. Sen şöyle dikeyim gerisi geriye. Sen orada kal. Seni alacağım buradan. Çünkü sen çürürsün. Şunlar maydanozları geri dikeceğim. Bunların iyilerini ayıklayıp kullanırım. Yoğurtlu soğuk sıcak salata yapacağım. Bunları. Bunu da alayım. Taşınmamış. Sen dur. Buradan lahanaları bırakıyorum. Onlar gelişir. Kıvırcıda tohumluk bıraktım. Ve bu şekilde bahçe temizler gibi saksılarımı temizledim.
Katır katır kökünde Allah seni ıslah etmeye. Sanki saksıda değil de bahçenin içinde. Açmış, kurumuş, açmış, kurumuş. Bu sene iştahın yok açarken.
Şimdi balkonumun arka tarafındaki sardunyamı temizliyorum. Mis gibi açmış o da. Bakımsızlıktan o da kurumuş, açmış. Yani onu temizleyip bir zaman daha ona dokunmam. Çünkü arkada o kalıyor. Böyle güzellikleri var onun da. Kıracaktım onu arka tarafta. Dedim yine geç kaldım. Baktım çiçekleri açmış. Dedim hadi temizliği vereyim onu. Bu şekilde o da balkonun bir güzellik katıyor balkona. Bu şekilde canlarım benim. Yavaş yavaş yine bir videonun daha sonuna geliyorum. Beni izlemeyi, yorum yazmayı, desteklerinizi bekliyorum. Hala abone değilseniz abone olup izlerseniz sevinirim canlarım benim. Teşekkür ediyorum herkese, izleyene de izlemeyene de. Bu şekilde. Bakın ama nasıl güzel açmış değil mi? Nasıl güzel açmış. Bayılıyorum sardunyanın kokusuna, güzelliğine. Bir de balkonda çekiyorum bunu, sessiz olayım. Yani sağım solum insan diye yavaş konuşmak zorundayım. Kimseye rahatsızlık vermemek için. Bu şekilde canlarım benim.
Bunları da aynı şekilde sökeceğim. Hepsine bir biber fidelerimi dikeceğim. Bu şekilde. Bunu bırakacağım. Maydanoz tohumu olacak. Çiçeğe kalkmışlar onlar da. Dibinde tabii ki gençleri var, yine onları alıp başka saksılara dikeceğim. Bu şekilde.
Balkon boşaldı. Bu güzel orada duracak. Buradan da böyle asma yaprakları. Büyük büyükler. Biber fidelerim de bunlar içeride. Onları Şubat'ta ektim. Dikim haline geldiler. Şimdi onları yerlerine dikeceğim. Kopardığım kıvırcıklarım bunlar. Onları da soğuk salata yapacağım. Ayranlı salatamız var bizim. Sarımsaklı, bol tereyağlı. Sıcak salata pardon. Erik ağacı, erikler dolu üstünde. Şöyle biraz daha. Baksana.
Evet, çok güzel çıkmış.
Evet.
Tepesi sarkıyor.
İşte yakında
Baksana şurada var, ne kadar çok var. Bak bak.
cama gelecek yakında orası. Şu aralarda.
En tepesini çeksene bak soldaki.
Gelmiyor orası ki. Heh, heh. Hı hı.
Bak çok iyi.
Dolu üstünde.
Gözüküyor mu?
Ha ha. Gözükmez mi nasıl? Rüzgar sallıyor. Şimdi yerlerine hazırladığım biber fidelerimi alacağım şimdi elime. Onları bir bir yerlerine dikeceğim. Havada serinken güzel tutarlar bunlar şimdi. İçeriden dışarı çıktılar. Minik minikler ama büyüyecekler onlar yerlerinde. Böyle.
Biber fidelerim iki çeşit. Birisi acı, birisi tatlı biber. İnce ince uzun biberlerden.
Şimdi bunların yerlerine yapacağım. Sık sık dikeceğim çünkü kuruyabilir. Çok olursa seyreltirim. Şimdi bunun büyüklerini büyüklerini alıp bu şekilde toprağa oturtturacağım direkt. Çok güzel köklenmişler. Köklerini salmışlar. Tabii orada bir bahçeye yeteslik biberler var. İki çeşit biber çünkü bunlar. Ben bunları böyle dikeceğim.
Eştiğim yuvaların içine onları yerleştireyim. Bu şekilde onları ben yerleştireyim.
Şimdi tatlı biberlerimi dikiyorum. Tatlı biber fidelerini bir bir oradan söküp alıp yerlerine koyacağım. Havada serin, güzel gidecek inşallah. Yarın da böyle olursa yağmurlu havada güzel tutar. Su istemez, kurumaz.
Çok güzel de köklenmişler.
Daha güzel olur inşallah.
Sanki böyle kuruyacak, çürüyecek diye korkuyorum.
Bir anda tutar. Kuruyan kurur, kurumayan da bize kalır. Kökler nasılsa yeniden yine var.
Toprağa elini değdirdiğin zaman enerjini katlıyor. Huzur. Bir de can suyu verdik mi bunlara? Değme keyif gelme bunlara.
Bir de toprakla oynadığın zaman insanın enerjisini alıyor. Elektrik varsa vücudunda onu alıyor. Seviyorum bir de toprakla oynamayı ben. Yetiştirmeyi, yapmayı, dikmeyi, yapıp karşısına geçip seyretmeyi seviyorum. Çok seviyorum, hem de bayılıyorum. Canlarım benim.
Tam da köyde köydeymişim gibi o kadar şey ver, huzur veriyor. Bunları da diktik. Şunu sökeceğim. Bu pek gözüm tutmadı onun fidesini. Şuradan bir sağlam fide bulalım. Şöyle.
Bu saksıyı da doldurduk. Böyle konuşa konuşa, sohbet ede ede bunları da bitirdim. Kaldı şimdi acı biberlerim canlarım benim.
Yağmur da yağıyor. Tutarlar onlar güzel gene. Böyle. Yavaş yavaş bir videonun daha sonuna geldim canlarım böyle. Güzel yine balkonumun öbür şeylerini attım. Yeni fidelerine buluşturdum. Böyle diktim onları. Yağmur da iyi oldu üstüne. Canlarım bu şekilde. Balkona oturduğum zaman burası bana huzur veriyor. Şöyle karşımızda erik ağacı.
Burada da salata şeylerim, domates fidelerim çıkıyor. Böyle. Şurada 2-3 tane. Onları da o saksıya ekeceğim. Huzur dolu mutlu balkonum. Kanalıma da hala abone değilseniz abone ol. Aboneler ücretsizdir. Beğeni tuşu sol sağ tarafta, parmak yukarı. Bu şekilde izleyip yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Benim güzel balkonumdan küçük balkon sefam. Oturduğum zaman huzur bulduğum balkonum benim. Şöyle çiçekleri de var. Arada bir çiçeklerini de şöyle göstereyim. Hoşça kalın.